Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, CNN International'dan Christiane Amanpour'un programına konuk oldu. Türkiye ile işbirliği mesajı veren Miçotakis, denizde hayatı tehlikede olanları kurtarmak için her gün elimizden geleni yapıyoruz. Ama komşularımızla da birlikte çalışmalıyız, bu durumda Türkiye ile birlikte çalışmalıyız, kaçakçıları durdurmak için birlikte hareket etmeliyiz dedi. Miçotakis, sığınmacı kriziyle ilgili olarak yükü bölüşmek adına Avrupa Birliği'de yeterince dayanışma olmadı. Düzensiz göçün kendi sorunu olmadığını düşünen ülkeler var dedi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.